Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz'dan çok güzel kareler hazırladık. Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz çifti BahtOyunu dizisinde Ada ve Bora karakterlerine hayat vermiştiler. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Biz de sizler için onlardan en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.